üç D Tasarım Okulu'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir ders işleyeceğiz. Dersimizin konusu şöyle bir kutudan böyle bir sandalyeyi nasıl yapabiliriz? Bakın detaylı, öyle kahvehanedeki dört ayaklı sandalyeler gibi değil. Şöyle amorf yapılı detaylı bir sandalyemiz. Sandalyenin referans görseli de burada arkadaşlar. Bu sandalyeyi e, referans alarak modellemeye niyetlendim. Modellemeye geçmeden önce yapacağımız şeylerin bir özetini anlatmam lazım. Bu önemli çünkü yani direktmen ben buraya bastım şuraya bastım değil arkadaşlar. İlk öncelikle modellemeyi her zaman bir box gibi basit bir model üzerinden gideriz. Ve arkadaşlar bu sandalyenin yarısıyla diğer yarısı simetri olacağı için sandalyenin her tarafını değil de bu şekilde yarısını modelleriz ve çok basit bir şekilde modelleriz. Bakın çok poligon sayısı az, kırıklıklar var, kıvrımlı değil yani oval değil sandalyemiz. Bunun bir yarısını modelledikten sonra simetri modifiyerini vererek diğer yarısını üç D Max'e yaptırtıyoruz ve Turbo Smooth modifiyerine vererek bu şekilde görünmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Ve materyallerini de verdiğimizde bakın render'da bu şekilde görünecektir modelimiz. Şimdi bu yapacağımız işlemlerin bir özetiydi. Biraz daha detayına da girecek olursak henüz modellemeye giriş yapmadık. Şunların da altını çizmem lazım. Böyle bir box oluşturduktan sonra arkadaşlar ilk, ilk öncelikle şu kolçak kısmını, kolumuzu koyacağımız kısmı yapmak için bakın oralara çizgi atarak yeri belirttim. Ondan sonra da şurada kolçakları arkadaşlar extrude'la çıkarttım. Birkaç extrude yaptım burada ve buna biraz daha detay verdim böyle. Merak etmeyin, böyle kırık kırık oldu bizim için önemli olmayacak arkadaşlar. Onları düzelteceğiz. Sonrasında da arkadaşlar şu e, kulakçık diye tabir edebileceğim, bakın şuraya dikkat edin. Bu kısmı yaptım. Bakın burası referansta da şöyle gözüküyor. Burası için de şu yan kısımlardan extrude verdik ve finalde ayaklarımızı da çıkarttıktan sonra arkadaşlar modelimiz hazır. Dediğim gibi buna simetri ve Turbo Smooth modifiyerlerini de verince istediğimiz hale dönüşecek. O zaman arkadaşlar başlayalım. Burada yapmamız gereken şey arkadaşlar referans görselimizi üç D Max'in içerisine almak olacak. Referans görsel için yani indirmek isterseniz üç D Tasarım Okulu Facebook grubuna üye olmalısınız arkadaşlar. Bunun için vereceğim linki Facebook hesabınız açıkken tıklamanız lazım. Buraya girdiğinizde indirebilirsiniz. Tabi belki de bu videoyu iki yıl sonra da izliyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu post en üstte değil de aşağılarda olacak. Burada boşuna arama yerine arkadaşlar, yani böyle aşağılarda arama yerine şuraya işte sandalye modeli yazarsanız direktmen sandalye ile alakalı gelecektir. Hatta sandalye dersi yazdığınızda direkt gelecektir. Diyelim ve şimdi tekrardan sahnemize geri dönelim. Arkadaşlar ilk öncelikle F'ye basıp front penceresindeyken oluştur üç boyut oluşturucusundan bir plane çiziyorum.
F üçe basarak bunun normal görüntüye gelmesini sağladım ve referans fotoğrafımı Max'in içine sürükleyip plane'in üzerine bıraktım. Bundan sonra görüntümüz artık, e, fotoğrafa benzeyecektir. Sonrasında modifier paneline gitmeliyiz. Neden? Çünkü arkadaşlar buraya, e, bu plane'i çizerken böyle eğik mi kalın mı çizdiğimizi tam olarak bilmiyoruz. Yani ne yapmalıyız? Bu fotoğrafın sağ tık özellikler diyerek ayrıntılara gelerek şuradaki ebatlarını sekiz yüze sekiz yüzmüş burada. E, buraya girmeliyiz. sekiz yüze sekiz yüz. Eğer arkadaşlar fotoğraf bendeki gibi net gözükmüyorsa A L T ve Bursa tuşuna basıp Display Performance'a gelip buradaki değerleri üç bin, üç bin, üç bin yazıp Apply ve OK derseniz fotoğraf daha net gözükecektir. Şimdi fotoğrafın ölçüsünü ayarlamalıyız. Şuradaki en boy oranını sağladıktan sonra sekiz yüze sekiz yüz yaptıktan sonra yerden şu oturulacak kısma kadar kırk beş santim mi değil mi onu ayarlayacağız. Bunun için ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Bir tane kutu çiziyorum şöyle ve kutunun ayarlarına gidip şu yüksekliğini kırk beş santim olarak ayarlıyorum. Bakın kırk beş. Değil mi? Bu yüksekliğimiz kırk beş aynen. Ondan sonra da, e, plane'i seçiyorum ve scale aracını alıyorum şöyle. Bunu biraz scale'liyorum. Kutuyu da ortaya doğru götürelim de bu arada. Şöyle yapalım. Heh. Evet. Burada biraz daha scale edeceğiz. Bakın böyle scale edip taşımak, scale edip taşımak yerine arkadaşlar bence şunu yapsak daha güzel olur. Ee, bu plane seçiliyken şuradaki kısma gelip Affect Pivot Only deyip bunu şuraya alıp kapatırsak tekrardan artık scale ettiğimizde hep bu noktaya göre scale olacaktır. Dolayısıyla ben de bu noktayı kutunun şurasına doğru götürürsem ve scale'i buradan sonra verirsem bakın tam olarak bir seferde yapabilirim bu işlemi. Artık bu kutuyu silebiliriz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bir tane yeni kutu çizeceğiz. Bu kutuyu tam şu ön kısımdan çiziyorum. Tam sınırları şöyle olacak şekilde arkadaşlar. Yüksekliğini de belirledik zaten. Burayı böyle çiziyoruz. Şu genişliği ayarladık ama yandan baktığımızda, yani yandan şu uzunluğu ayarladık mı ayarlamadık mıyı daha rahat önizleyebilmek için arkadaşlar perspektife geldim ve referans plane'imi shift'e basılı tutup döndürmem lazım ama bakın tam doksan derece döndürmem lazım. Lakin bakın burada küsuratlar var. Şurayı iptal diyelim. Döndürmeden önce şu tuşu açarsanız kısa yolu A'dır bu arada. Shift'e basılı tutup böyle döndürürseniz doksan derece instance olsun, zaten ikisi aynı. Tamamdır. Ve arkadaşlar ben şu kolçağın eğiminin içeriye doğru değil de dışarıda olmasını, yani şu kısmın öne doğru gelmesini istersem buradan mirror aracıyla bunu dışarıya doğru alabilirim arkadaşlar.
Bu şekilde yapabiliriz. Artık ne olacak biliyor musunuz? Front'a bastığımda resmimi bu şekilde görebildiğim gibi L'ye yani left tuşuna da basarsam F üç diyelim. Bu şekilde görebiliriz. Ama niye benim, e, şeyim, box'ım gözükmüyor? Çünkü şöyle perspektife gelecek olursak arkadaşlar bunu şöyle daha geriye doğru taşımalıyız. Yani şu anda baktığımızda göremiyoruz değil mi? Ama bunu böyle arkaya doğru götürürsek tekrar L tuşuna basarsam şimdi görebiliriz. Burada arkadaşlar artık box'ı hiç oynatmayacağız. Bakın buradaki püf nokta bu. Box'ı oynatmayacağız. E bu, e, box sandalyenin biraz arkasında, o zaman sandalye görselini seçip left'teyken bunu yapıyoruz. Şöyle taşıyacağım arkadaşlar. Ve artık, e, sandalyenin şu değerini de arttırabilirim. Yaklaşık kırk gibi bir değer yaptım ama buradaki kırk ezbere bilinen bir değer değil arkadaşlar. Fotoğrafta öyle denk geldiği için bir kırk oldu bu. Tekrar fronta gelecek olursak bakın artık bunun hem yandan hem de şu kısımdan görüntüsünün ne kadar olması gerektiğini ayarlayabiliyoruz. Front ve left. Şimdi tekrar perspektife geldim arkadaşlar. Bu kutuyu dediğim gibi yarıdan böleceğiz. Şimdi hemen şunu sorabilirsiniz. Neden ayaklardan başlamadık ya da neden üst sırtlığı yapmakla başlamadık da oturacak yerle başlıyoruz? Çünkü arkadaşlar modellemede bu bir kuraldır. Modelleme yaptığınızda ilk öncelikle modellemesini yapacağınız nesnenin bir kısmını oluşturarak başlarsınız ve detaylandıra detaylandıra ekleye ekleye gidersiniz. Ve bu kısım ilk, e, modellemeye karar vereceğimiz kısım nesnenin en ortası olması lazım. Yani bütün, e, bölümlerin ona bağlı olması lazım. Dolayısıyla bakın sırtlık geliyor buraya, oturulacak yere bağlanıyor. Ayaklar zaten oturulacak yerden çıktığı için benim burada en ideal tercihim mutlaka bu olması lazımdı. Mesela insan modellerken de veyahut da herhangi bir karakteri modellerken de ilk öncelikle şu pelvis yani kalça kısmı modellenir. Buradan başlanılır modellenmeye. Ondan sonra eklenerek devam eder. Tabi bu modelciye göre de değişir. Kimisi şu torsodan başlar. Tercih meselesi ama hani direktmen modellemeye ayaktan başlayanı ben daha görmedim arkadaşlar. Ve hatta parmaklardan başlayanı daha görmedim. Ya buradan ya da şuradan. Göğüs kısmından başlanılıyor. Biz de arkadaşlar buradan başladık. Şimdi bunun yarısını sileceğiz ya arkadaşlar. Ben şuradaki değeri iki yaparsam, tabi modellemede hem, her zaman F dörde basın arkadaşlar. Çizgiler gözüksün. F dörde basınca çizgiler gözüktü bakın. Şurayı iki yaptım. iki. Bu çizgi bunu iki eşit parçaya ayırdı. Sonra da Edit Poly modifier'ini veriyorum. Ve poligonları seç diyerek şu kısmı seçip bir yalnızlaştıralım ilk öncelikle. Bakın bütün yarı kısımlarını seçip delete'le sildim. Alt birimden geri çıkıyoruz. Yani bu seçicileri iptal ettim arkadaşlar. Ve bundan da çıktım. Yarıyı sildikten sonra buna ne yapalım arkadaşlar? Bir simetri modifier'ini verelim. Simetri. Ve flip dediğimizde bakın düzeldi. Şunu biraz daha geriye taşıyalım bu arada. Şöyle olsun. Tamamdır.
Ve bir de ne yapıyorduk? Turbo Smooth veriyorduk değil mi? Turbo Smooth modifierini de verdik. Şiddetini de iki yapalım. Bunu daha fazla yükseltmeyin arkadaşlar. Bilgisayarınız ne kadar güçlü olursa da olsun yine Max'in biraz hantallığından ötürü bunu daha fazla yükseltirseniz bilgisayarınız, daha doğrusu üç D Max çökebilir. Şimdi Edit Poly modifierine geldik. Modelleme yaparken arkadaşlar şunların gözlerinin, şu ikisinin gözünün açık olmaması lazım. Daha sade bir modelleme yapmak için. İyi de biz her seferinde bunların gözünü kapatıp tekrardan burada bir değişiklik yaptıktan sonra bunların gözü açıkken o etki görmek için tekrar gözünü açmak zorunda mıyız? Hayır arkadaşlar, bu hamleleri geri alayım. Edit Poly içindeyken şu tuşa basarsanız bunların gözü açık olsa da kapalı olarak algılanır. Tekrar hamlenizi yaparsınız. Şöyle. Ve sonra dersiniz ki acaba simetri ve turbo smooth'luyken bu nasıl gözüküyor? Buna basarsanız hemen etkiyi görürsünüz. Tekrar kapatırsınız. İyi olmamış, ben bunu tekrar alayım ya da daha fazla bundan yapayım gibi gibi yorumlarla modellemenize devam edersiniz. Şimdi bahsettiğim gibi ilk öncelikle ben arkadaşlar front'a geldim. Ya da left'e gelelim, pardon. Ee, amacımız şu kolçak. Şurası var ya, bakın şurayı. Burayı yapmak. Bunun için L'ye basarak left penceresine geldim. Ve şurayı açıyoruz arkadaşlar. Eğer şu tuş sizde yoksa, bakın şu ok yoksa boşlukta bir yere sağ tıklayıp ribbon yazısına tıklarsanız bu ok gelir ve bu oku açıyoruz. Swift Loft'u buradan bulup şuraya tam çizgi atacağız. Yalnız modellemede yine bir püf nokta daha söyleyeyim. Bu kutu seçiliyken Alt X'e basarsanız şeffaflaşır. Şimdi tekrar left'e geldim. Bu arada hemen alt birimden çıkıyorum arkadaşlar. G'ye basıp grid'i kapattım. Şu çizgilerin de çizgisellerini, yani edge'lerini sıfırladım. Şimdi tekrar modelimi seçip Edit Poly içerisine geldim. Ve Swift Loft'a gelip şuraya bir çizgi atıyorum bakın boylu boyunca. Sonra P'ye basıp perspektife geliyoruz. Ve şuraya da bir çizgi atıyoruz. Yalnız bu çizgiyi oluşturduktan sonra Swift Loft'u kapattım. Ve bunu seçip bulunduğu yerden iki santim bunu X yönüne gönderdim. Eğer ki arkadaşlar, geri alıyorum bu hamleyi. Eğer ki bu tuş e, kapalıyken buraya iki yazarsanız olmaz. Bulunduğu yerden gireceğim değer kadar daha gitsin derseniz bu tuş açıkken e, işleminizi yaparsanız olur. Ben de bu tuş açıkken bunu ilk önce köşeye sıfırlıyorum ve genişliğini iki olarak giriyorum. Niye iki? Göz kararı girdim arkadaşlar. Biliyorum şu aşağısı daha kalın. İleride bunu zaten değiştireceğim. Ama şu üst, üst taraflar daha ince olduğu için şu aşağıya göre. Ben ilk önce üst taraflara göre ayarlayacağım. Bunu yaptıktan sonra bakın şuradaki poligonu seçiyorum arkadaşlar. Sağ tık extrude yazısına değil ayarına tıklıyorum. Bunu belli bir miktar yukarıya aldım. Tabi bunu şimdi e, örme yöntemi deniliyor işte arkadaşlar bu yönteme. L'ye basıp nokta seçiciye de gelip bunu şöyle arkadaşlar, snap'i kapatalım bu arada. Snap açık olmasın, göz kararı. Şöyle bir konumlandırdım. Tekrardan poligon seçicisine gelip tekrardan poligon seçicisine gelip sağ tıklayıp extrude diyorum. Ve OK diyorum.
Yine nokta seçicisine gelip buradan şöyle rotate'lemelerini ayarlıyorum. Şimdi tekrar poligona gideceğim ya arkadaşlar. Gitmeye gerek yok. Klavyenin e, harflerin üzerindeki dört tuşuna basarsanız bakın poligon seçici aktif olur. Sağ tık extrude'da diyebilirsiniz. Ve OK dedim. Tekrar e, vertex seçmek yerine bire basarsam zaten vertex seçilir. Bunları da arkadaşlar şöyle seçip şöyle seçip yerlerini ayırıyoruz. dörde bastım. Poligona geçtik. Sağ tık extrude dedim. OK dedim. bire bastım. Vertex seçici aktif oldu. Bunları şöyle ayarlıyorum arkadaşlar. Bakın şurasını bayağı bir boşluklu yaptım ya. Swift Loft ile buraya bir tane de bir şey ekleyebilirsiniz. Ama Swift Loft'u geri kapatmayı unutmayın. Tekrar bire bastım. Yani vertex seçme moduna geldim ve bunları da şöyle ayarladım. Bu şekilde. Çizgilerin bakın şurada bir yay hattımız var ya. İşte bu yay hattımıza göre şu çizgilerin şöyle konumlanması lazım arkadaşlar. Yani bu yaydan sanki dik çıkıyormuş gibiler. Evet. Çizgileri de bu şekilde ayarladıktan sonra perspektife geliyorum. Ve şu tuşa basarak görüntünün neye benzediğini bir de Alt X'e basalım arkadaşlar. Bakın görüntü buna benzemiş. Ha, bu iyi oldu ya da kötü oldu. Ona göre yine yorumlayacağız. Şimdi modellemeye devam edelim. Bunun şu kol koyma kısmını yaptık. Bir de sırtlık kısmını yapalım. Bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuradan bir yalnızlaştırırsak bunu. Heh. Şuradaki poligonu seçip Snap'i açıyorum bu sefer. Sadece X yönünde şuraya doğru taşımam lazım. Bakın e, bu gizmoda sadece tuttuğum oktan hareket etsin isterseniz sağ tık snap demelisiniz arkadaşlar. Şöyle snap menüsü açık olması lazım. Bakın böyle dediğinizde şu menü gelir ve şu, şu en sondaki tuşun aktif olması lazım. Bunu tekrar şöyle alalım. Bunu X yönünde sadece şuraya snapledim ve nokta seçiciye gelip dikkatli bir şekilde sadece şuradaki kısımlara bakın. Böyle tam üstten bakarsanız alttakiler de farkında olmadan seçilir. Ama biz sadece şu kısımlarını seçip yine snap'i kapattım. Göz kararı. Şunu şöyle biraz daha şöyle eğimli yaptım arkadaşlar. Şimdi bakalım sonuç nasıl çıkacak. Bakın böyle çıktı. Burada biraz hata var gibi. Bu tarz basit hatalara, yani hata demeyeyim de basit ekstra düzeltmelere anında girilmez. Kaba model bir bitirilir. Ondan sonra detaylara geçilir. Dolayısıyla ben artık çizimime yine devam edeceğim. Şunu kapattım, yani Turbo Smooth'un etkilerini kapattım. Şimdi neye geçelim? Yalnızlıktan çıkartıyorum arkadaşlar.
Bakın şu kolçak kısımlarına girelim. Yine gizlediğim, daha önceden çizdiğim modeli çağıracak olursak şurada duruyor kendisi. Şöyle clay modu alalım da daha rahat gözüksün. Ee, bakın bunu seçemiyorum şu anda, görüyor musunuz? Neden? Çünkü şu şu anda çizmekte olduğumuz modelin alt birimindeyiz. Bir şeyin alt birimindeysek başka bir şey seçemeyiz arkadaşlar. Sadece onun alt elemanlarını seçebiliriz. Dolayısıyla alt birimden çıktım. Şimdi bunu seçtim. Z'ye de basarsam hemen o ekranı böyle zoomlanır. Bakın şu kısmı çizeceğiz. Burada bir kulakçık var. Fark edilebiliyor mu arkadaşlar? Bu kulakçığı çizeceğiz. Tekrar bu arkadaşı gizleyelim. Bunun için arkadaşlar yine basitçe modelleme yapmak istediğimiz için Edit Poly kısmına geldim. F dörde basalım. Çizim yaparken her zaman açık olması lazım değil mi? Evet. Yine buraya bir Swift Loft ile çizik atıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir çizik attık. Ve poligon seçicisine gelip ve poligon seçicisine gelip bu arada şu görüntümüzü tekrardan default shading yaparak normale geçirelim. Bu, bu, bu ve şu kısımlarını seçip sağ tık extrude yazısına değil ayar kutucuğuna tıklayarak bunları arkadaşlar üç santim hatta iki buçuk santim dışarıya aldım. Tekrar bir bakalım nasıl gözükecek diye baktığımda şurada arkadaşlar bir gariplik olduğunu görebilirsiniz. Bakın şöyle birden bir burun yapıyor, ondan sonra gidiyor. O burnu, yani şu çıkıntıyı iptal etmek için yine diğer e, modifiyerlerin etkisini gizledim ve çizgi seçicisine gelip şu çizgiyi seçip ilk önce şuraya doğru götürdüm. Tekrar bir bakacağım. Burun azaldı ama hala var. O zaman bunu biraz da şöyle e, şu eğim istikametinde arkadaşlar daha aşağı götürmem lazım. Yani şöyle bakacak olursak mavi kalem aynen. Benim şu çizgiyi şuraya doğru götürmem lazım. Şu hat üzerinde. Şu doğrultu üzerinde. Şimdi bakın arkadaşlar yeni bir komut daha öğreneceğiz. Eğer ki böyle eğimli bir yüzey üzerinde çizgi hareket ettirmek isterseniz sanki şöyle güzelce hareket ettirdiğimizi düşünebiliriz ama perspektiften baktığımızda aslında çok alakasız, başka bir açıdan baktığımızda çok alakasız yere gittiğini göreceğiz. Bu hamleyi geri alıyorum ve az önceki hamlemi doğru yapabilmem için eğimli hatlarda çizgi taşımak için arkadaşlar benim şurada çizgiyi seçtikten sonra Edge ve None yazan iki tane değerim var. Edge'i seçtikten sonra arkadaşlar bakın çok güzel bir şekilde o istikamette bunu taşıdım. Ama işimiz bitince, yani normal bir şekilde taşıma yapmak istiyorsak hemen None'a tıklamalıyız işimiz bittiğinde. Şimdi tekrardan buraya bakacak olursak bakın o burun gitti. Daha somut, daha güzel bir eğri elde ettik arkadaşlar.
Şimdi sıra geldi ayakları yapmaya. Yine şunların gözünü, yani üstteki modifiyerleri iptal etmek için buna bastım ve poligon seçicisini isterseniz buradan da alabilirsiniz veyahut da buradan da bulabilirsiniz. Yani şuna tıklamakla şuna tıklamak aynı şeydir. Buradaki iki tane poligonu kontrole basılı tutarak seçtikten sonra sağ tık extrude diyorum arkadaşlar. Belli bir mesafede extrude verdikten sonra OK deyip fronta geçiyorum ve bunu arkadaşlar şöyle göz kararı şuraya kadar kendim aldım. Tekrar perspektife geçtim. Bir de arka ayakları yapalım. Yalnızlaştıralım ilk öncelikle ve şimdi arka ayaklarda G'ye basıp grid'i kapatayım ilk öncelikle. Burada bu poligonu seçip direktmen indirirsem çok e, iyi durmaz. Ne yapmam lazım? Arka ayak için Swift Loft ile bir tane daha çizgi oluşturdum arkadaşlar ve buradaki poligonumu da seçip sağ tık extrude, yani yazısına değil ayarına tıkladım. Bunu da indirdim. Bunu artık şuraya snapleyebiliriz. Tekrar yalnızlıktan çıkarttım ve L'ye basarak left penceresinden bu arka ayağın şu eğimini gerçekleştirdim. Alt X'e bastım çünkü bakın burada da bir eğim var. Bunu sağlamak için de nokta seçici ile şuradaki noktaları left penceresindeyim bu arada. Şöyle biraz eğdim. Bunları biraz daha geriye çekmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle olsunlar. Burası zaten birazdan yani Turbo Smooth sayesinde pahlanacak. Şimdi arkadaşlar perspektife geldik ve tekrar bir yalnızlaştıralım. Alt X'e tekrar bastım ki o hayalet moddan, yani görüntü olarak hayalet moddan çıksın. Tekrar şunu açtığımda bakın burada düzeltmem gereken yerler var. Nasıl yani? Referansa bakacak olursak şurada çok büyük bir eğim var bende. Yani radius var burada ama referansta yok. İşte arkadaşlar bur burayı dikkat, ayrıca dikkatli dinlemenizi isteyeceğim. Turbo Smooth verdiğinizde bakın Turbo Smooth'un gözünü kapatınca zaten nesnem katı moda geçiyor. Yani daha eğimsiz oluyor ama Turbo Smooth'la daha yumuşağa dönüşüyor ya. Turbo Smooth'la gelen bu yumuşaklık çok fazlaysa yapmamız gereken şeyi basitçe anlatıyorum arkadaşlar. Turbo Smooth'la eğim burada geldi değil mi? Bu eğimin merkezi neresi? Şuralar. Buraların sağına ve soluna çizgi atarsanız arkadaşlar birazdan göstereceğim. Düzelir. Nasıl yani? Az önce bahsettiğim eğim burası. Bunun merkezi burası mı? O zaman Edit Poly'e geldim. Şunu yine kapatalım. Çizgi oluşturucuyu yani Swift Loft'u seçtim ve komşusu bir tane buraya. Bir tane de şuraya. Şu arkın komşusu burası ya, bakın burayı önemine binaen tekrar çizeceğim arkadaşlar. Az önceki e, yay böyleydi değil mi? Eğim. Ben onu iptal etmek, daha doğrusu azaltmak için komşularına, yani sağ ve sol komşularına çizgi attım. Bakın bir buraya bir buraya. Şimdi bakalım. Düzeldi. Ya. Aynısı mesela burada var bakın. Arkaya geçelim arkaya. Arka ayağın alt kısmında Bir sivrilik var. Swift Loft'la oraya bir tane çizgi attığımda, tabi bunun sağ ve sağ ve sol komşuları diye bir şey yok. Sonu olduğu için, çizginin sonu olduğu için bunun sadece sağ komşusu var. Ama Turbo Smooth'a bakınca arkadaşlar düzeldi. E burada şimdi bir eğim var. Yine şöyle çizerek göstereyim. Burada istemediğim kadar bir eğim var. Ben de ne yapacağım arkadaşlar? <laughs> Bir dakika. <laughs> Kırmızı kalemle çizeyim. Bu eğimin tam merkezi burası ya. Buranın sağ ve sol komşularına çizgi atacağım ve düzelecek. Bakın yine şunu kapatalım. Ee, Swift Loft'la sağ komşu, sol komşu, artık kime göre sağ, kime göre sol, o size kalmış bir şey. Ben sağlı sollu çizgilerimi attıktan sonra diğer etkiyi açtığımda bakın düzeldi. Ön ayakta da var. İşte böyle düzelteceğiz. Yani bu düzeltmeleri şu kaba iskelet çıktıktan sonra vermeliyiz arkadaşlar. Modellemenin sırrı, sırlarından bir tanesi. Yani püf noktaları diyeyim. Şimdi sırrı deyince olayı böyle fantastik hale getirmeyeyim de. <laughs> Yani hani püf noktalarından bir tanesi budur. Şimdi gelelim, şurada bir problemimiz vardı ya. Bunu şimdi güzelce düzenleyelim arkadaşlar. İlk öncelikle şuraları bir kapatalım. Ee, Editable Poly'deyken şunları bir kapatalım. Burada ne var bir bakalım. Yani ne oluyormuş burada? İlk öncelikle şu sınırlardaki po-, e, poligonları silelim. Normalde en sınırlarda, yani simetri yapılırken burada olduğu gibi orta yerde poligon olmaz arkadaşlar. Bu hatayı düzelttikten sonra tekrar bakıyorum. Yok, burada daha başka bir şey var. Burası açık kalıyormuş. Yani yetişmiyor. Bunun gözünü kapattım ve nokta seçiciyle şunları seçip bu kısımları biraz daha içeriye doğru gönderdim arkadaşlar. Ve tekrar bakalım. Düzeldi. Evet. Son bir şey daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Sonra materyaline geçeceğiz ve render'ına bakacağız bunun. Şimdi referans görsele bakacak olursak, referans görsele bakacak olursak şuralar daha ince, daha ince diye giderken aşağıya doğru daha kalın hale gelmeye başlıyor. Yani şöyle kalınlaşarak geliyor. Bunu yapabilmem için benim Max'e gelip Edit Poly modu, e, Edit Poly modifiyerindeyken şununla yine yukarıdaki modifiyerlerin gözünü kapattım ve şuradaki çizgiyi arkadaşlar, iki tane çizgiyi şöyle uzattım. E sınır var. O zaman buraya çift tıklayayım. Burayı da uzatayım. Değil mi? Bir sıkıntı olmaz. Bu iki çizgiyi artık daha da uzatabilirim. Aslında ne oluyor biliyor musunuz? Ben bunları böyle çekiştirdikçe istediğim şey oluyor. Bakın artık bizdeki de böyle kalınlaşarak aşağı doğru iniyor. Tamam, artık bundan çıkalım. İlk önce materyallerini oluşturalım. Ondan sonra da nasıl atanıyor onu göstereyim. M'ye bastım arkadaşlar. Materyal editörü çağırdım. Şöyle gelelim.
Ya bilmiyorum, kompakta mı yapayım, yani şu materyal editörde mi anlatayım, diğerinde mi? Arkadaşlar bunu öğrenmeyin ya. Bakın bunu öğrendiyseniz bile bunu unutun. Çünkü zaten üç D Max'in yeni versiyonlarında bu materyal editörü kaldırılacak ve sadece bu materyal editörü kalacak. Eğer bu materyal editörü ben hiç bilmiyorum, yeni duydum falan diyorsanız da bakın ben burada yirmi bir dakikalık bir video hazırladım. Videonun detayında şunlar var. Bu kompakt materyal editörün zararları, yani dezavantajları, sonra şu slide materyal editörü nasıl kullanılıyor onu anlattım. Sonrasında da şu materyal kütüphanesi nasıl yapılır bunu anlattım arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ben burada anlatacağım arkadaşlar. Buna alışın arkadaşlar. Ayak uydurun, yani yeni çağa ayak uydurun. İlk önce V M diyerek V M T L'mizi aldık arkadaşlar ve çift tıklattık. Etrafının kesikli olması lazım. Buraya mesela siyah diyelim. İlk öncelikle rengimizi belirtelim. Rengi siyah yapalım ama full siyah değil bakın. Burayı biraz aşağı, yani sonuna kadar değil de biraz aşağıda tutmalıyız. Çünkü siyah bir renk olmadığı için V-Ray'in aklı karışıyor. O zaman hatalı çıkıyor sonuçlar. Yansımayı full açtım. Bu arada topa çift tıklatıp arka tarafını da açarak daha net görelim yaptığımız topu, ön izlemeyi. Şuraya da biraz şöyle sıfır yedi falan diyerek bunu biraz matlaştırdım böyle arkadaşlar. Çok parlak bir yansıma elde o etmeyelim diye. Şu V-Ray M T L'den bir tane daha aldım. Şimdi cam yapacağız arkadaşlar. Şöyle arka tarafını göstereyim. Cam yapmak için reflect'i beyaz yapmalıyız ve refract'ı da beyaz yapmalıyız ve cam hazır. Bu cam materyali, bu da o siyah kısım. Tabi bunun etrafına bakın, başlığına çift tıklıyorum ki, e, ayarları bunu değiştirsin. Zaten, e, bu slide materyalden çok yeni başlayanın yaptığı hata bu. Materyal editörü alıyor. Buraya tıklıyor, zaten rengi falan da değişiyor bakın tıklayınca. Sonra geliyor diffuse'unu değiştireyim diyor. E, değişmiyor ki bakın. Niye? Etrafı kesikli değil. Etrafını kesikli yapabilmeniz için başlığına çift tıklamalısınız. Etrafı kesikli olunca artık diff'e gelip burada istediğiniz rengi verebilirsiniz. Neyse, bunu şimdi silelim arkadaşlar. Burada şimdi şöyle bir problem var. Ya biz bu slide materyalde de kompakt materyalde de yani anlatacağım şey geçerli. Ben şimdi bunun ipini tutup buna bağlarsam bu full siyah oldu bakın. Sağ tık bir frame buffer ve play. Hep, hepsi simsiyah oldu. E kapatayım. E bunu bağlarsam bu sefer cam oldu zaten, görünmez oldu hemen ekranda. Cama dönüştü. Şöyle bir dakika. Cam oldu. E ben ne yapmam lazım burada? Şöyle bir şey yapalım sizle arkadaşlar. Gelin. İlk öncelikle, e, Edit Poly modifier'ine gelelim ve buradan poligon seçiciye gelelim. Yine şuradaki Turbo Smooth'un vesaire etkisini kapatalım ve F dörde basalım. Ne demiştik? Modelleme yaparken çizgilerin her zaman gözükmesi lazım değil mi? Tamam. Ben şimdi aşağıdaki poligonları şöyle seçtim arkadaşlar. Bakın dikkatlice. Bu şekilde seçmelisiniz. Seçtikten sonra şu aşağılarda, aşağılarda Set I D diye bir bölüm var. Buraya iki Enter dedim, bıraktım. Sonra bu seçtiklerimin zıttını seçmek için mouse şuraya bir defa tıkladım. Yani mouse'un tekeriyle bir defa tıkladıktan sonra Ctrl I'dır. Veyahut da elinizle seçin arkadaşlar şöyle. Fark etmez yani nasıl seçtiğiniz. Üst tarafı da seçtikten sonra buraya gelip bu sefer bir Enter diyorum.
Bu şekilde oldu değil mi? Tamam, artık materyale dönelim. Şurayı bu arada açalım şöyle. Heh. Materyale dönelim. M'ye bastım. Şuraya multi yazıyorum arkadaşlar. Çoklu demek oluyor. Multi. Multi sub objeyi aldık. Ben ikiye ne atamıştım? Plastik şu kısmı. bire ne atamıştım? Cam kısmı. Bu da tamam. Şunların boş olması önemli değil. Artık e, multi sub'ı e, bu ipinden tutup atacağız. Zaten benim şu derste bütün incelikleri anlattım arkadaşlar bu derste. Böyle birkaç bağlamalı materyal oluşturduysanız istisnasız her zaman en sağdakinin ipini modele bir sürükleyip bırakacağız. Şimdi bakın istediğimiz oldu bu şekilde. Bakın cam yaptık. Bir de dersin başında sözünü vermiştim. Renkli cam nasıl yapılır ondan bahsetmem lazım arkadaşlar. Renkli cam için materyal, cam materyaline çift tıkladım. Bakın etrafı kesikli oldu. Yapmamız gereken tek şey, burada bakın fog değeri var. Bunu şöyle siyah yapıyoruz. Camımız o renge dönüşüyor. Ya da kırmızı yapıyor. Kırmızı yapın. Yani hangi renk girerseniz o renge dönüşüyor camımız. Bakın yeşil yaptım. Yeşile dönüştü vesaire arkadaşlar. Ve fog multiplier değerini de yükselterek bu yeşilin daha koyu ya da daha açık olacağını da yine siz belirtebilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ve dersimizi burada bitirelim. Anlattıklarımı faydalı buluyorsanız arkadaşlar bir teşekkür etme babında şu YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Bir de üç D Tasarım Okulu Facebook grubuna da yine üye olursanız zaten burada sürekli arkadaşlar soruları kendim cevaplamaya çalışıyorum. Ee, tabii bilen arkadaşlar da bakın yardımcı olmaya çalışıyorlar. Başka sorduğunuz soruya hakim olan arkadaşlar da cevaplamaya çalışıyorlar. Diyelim arkadaşlar bu dersi de burada bitirelim ve her zaman dediğimiz gibi zor günler geçirdiğimiz şu günlerde kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki derste yani yarın görüşmek üzere.